Herkese hayırlı, huzurlu akşamlar diliyorum canlar. Bugün ciğer yapacağız. Tavamızın altını açtım. Tereyağımızı erittim. Ciğerlerimizi hızlıca doğrayıp içine atacağız. Hepiniz hoş geldiniz sayfama güzel canlar. Kanalım yeni, destek abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni, yorum atmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni atın, like atın. Güzel canlar, yorum bırakın bizlere. Biz de size içerik üretebilelim güzel canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hemen hızlıca ciğerlerimizi atacağım. Tereyağımızı erittim. Altını tekrar açayım, ısınsın. Mühürleyeceğiz. Tereyağımızı iyice kavuralım. Güzel canlar. Ben kavurdum daha önceden. Sıcak tavamız. Şöyle biraz daha karıştıralım. Evet, ciğerlerimizi ekleyelim. Altını hızlıya açalım canlar. Mühürleyelim ciğerlerimizi yani. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz kızarırken ben soğan salatamızı yapacağım. Şöyle kameramızı salata bölümümüze alalım. Evet arkadaşlar. Yüksek ateşte ve kızgın tereyağı. Normalde ben kuyruk yağıyla yaparım canlar bunu. Kızarmış kuyruk yağıyla mühürlerim. Kuyruk yağımız yok. Tereyağımızla devam edeceğiz. Şimdi ben kameramızı salataya alacağız. Yanında, ciğerin yanında biliyorsunuz soğan salatası güzel gider. Hemen malzemelerimiz burada zaten. Kırmızı soğan kullanacağız. Dereotu, maydanoz, kırmızı soğan, dereotu, maydanoz, limon, ketçap. Arkadaşlar soğanları halka halka keselim. İnce halkalar halinde. Bu arada ciğerlerimizi karıştırmayı unutmayın tavada. Onu yaparken biz unutmuyoruz.
Şöyle halkalar, yarım halkalar olabilir. Diğer kalan kısmını da normal halkalar. Evet, biliyorsunuz ciğerin yanında kırmızı soğan salatası. Birbirinden ayrıştıralım güzel canlar. Hemen tabağımıza alalım. Şöyle servis tabağımıza alalım biz. Evet arkadaşlar, böyle. Ben kameramı biraz daha geriye alayım. Size çekim yapabilelim diye halkalarımızı ayırın. Üzerine <clears throat> dereotu ve maydanoz karışımı. Ben daha önceden sebzelerimi yıkadım. Çok küçük doğramaya gerek yok. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz suyunu bıraktı. Önce mühürledik. Ben arada bir karıştırıyorum. Şöyle kenarlara koyalım rastgele. Şöyle. Yanına limon. Biraz da kırmızı lahana. Bu kadar yeterli. Biz lahanalarımızı tekrar ufaltıyoruz. Evet. Güzel canlar. Salatamız hemencecik hazır oldu. Hazır sayılır. Şunu biraz öldürelim lahanayı. Tuzla öldürüyorum normalde de.
Şöyle rastgele koyuyoruz. Bugün süslemeyeceğim çok. Evet. Arkadaş canlar. Tezgahımızı bir temizleyelim. Şimdi baharatlarını atacağız. Şöyle bir temizliğimizi yapalım. Şimdi salatamızın üzerine güzel canlar ne ekliyoruz? Biraz pul biber. Şöyle biraz pul biber gezdiriyoruz. Ölçü size bağlı. Biraz zeytinyağı gezdiriyor. Şey pardon, nar ekşisi. Zaten bu salatayı güzel yapan nar ekşisidir. Şöyle. Güzel canlar, zeytinyağı. Sızma zeytinyağı gezdirelim. Evet. Güzel arkadaşlar, ne kaldı? Çok az da sumak ekleyeceğiz. Sumak da atıyoruz. Kaya tuzu atıyoruz. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Şöyle. Bu arada ciğerlerimiz kavruluyor. Üstüne şaşıracaksınız ama, ama biraz ketçap gezdireceğiz. Çok daha güzel oluyor. Deneyin lütfen. Şimdi güzel canlar, limonumuzu sofrada sıkacağız zaten. Salatamız hazır, ciğerin yanındaki kullanacağımız salata. Ben tekrar kameramızı ocağa koyuyorum. Evet. Toplamında on beş dakikada hazır. Bilginize. Tereyağında mühürledik. Şöyle alalım kamerayı. Tuzunu da ekleyelim. Güzel canlar, tuz da ekliyoruz.
Şimdi ciğerimizin yanına biber de közleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben diğer ocağa biber koyacağım. Yakalım ocağımızı. Şöyle biberlerimizi atalım ateşe. Bakın suyunu çekti ciğerlerimiz ve yağını tekrar bıraktı. Şöyle biberlerimizi de közlersek o zamana kadar ciğerler de pişmiş olacak. Çok kolay, pratik. Ana yemeklerin yanında kullanabileceğiniz, pilavın yanında ikinci baş ana yemek olarak ciğer kavurma. Arkadaşlar biberlerimizi çeviriyoruz sık sık. Sap kısımları geç pişer biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de kızardı. Hemen hemen pişti. Yani közlendi sayılır.
Yeterli canlar, bu kadar. Ben altını kapatıyorum. Tavamız zaten bir beş dakikada tava ısısıyla pişiyor. Tavalar biraz çift tabanlı. Şöyle. <clears throat> Şimdiden afiyet olsun güzel canlar. Kanalım yeni. Destek abone olursanız çok mutlu olurum. Devamını istiyorsanız lütfen abone olun, yorum yapın. Güzel canlarım. Şöyle biberlerimiz de kızardı ve yanında soğan salatası. Afiyet olsun. Şöyle biberlerimizi iyice bir közleyelim. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, ağız tadıyla kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni, yorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın güzel canlar. Teşekkürler bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için. Şöyle biber uçlarını da közleyelim. Çiğ kalmasın. Evet canlar. Yapmak isteyenler. Şöyle yapalım bir de. Pişsin iyice. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.